Hadi gel sen de benimle.
Yok Demir Bey, teşekkür ederim.
Uçmak istiyorum dememiş miydin? İşte sana fırsat. Hadi gel. Korkuyor musun yoksa? 3000 metreye çıkacağız. Eğer korkuyorsan ısrar etmem tabii.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Canım benim. Ne sevindim seni gördüğüme.
Ay ben de. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Gelmedin bizi unuttun diyeceğim de.
Geç buyur.
Kaç aylık oldu?
Bu haftayla 6.
Ah maşallah, Allah nazardan saklasın.
Amin. Ay bir de bu sırt ağrıları olmasa.
Kolay mı büyüyor annesi?
Hadi geç geç.
Aşermeler de bitmiştir.
Ay şükür bitti. Çok çektim ama.
Nasıl? Yerleştiniz mi İstanbul'a?
Ay nerede hayatım? Yani gönlümüze göre evi anca bulduk. Rüştü şimdi içini yaptırıyor.
Daha buradasın yani.
Birkaç gün daha sonra döneceğim.
Aa, kalsaydım biraz, hasret giderirdik. Filiz Adana'da dediler, inanamadım. Ha, imkanı yok gelmez dedim.
Niye gelmeyeyim Şermin? Nihayetinde yıllarca yaşadım burada.
Yaşadın da, yaşamak denirse.
Adana görsün bakalım. Hünkar Yaman'ın eski gelini doğurabiliyor muymuş?
Sade Adana mı görsün? Sen giderken ardından kına yakanlar görmesin mi?
Yılmaz, sana topraklarımızı göstereyim. Bir baştan bir başa sadece uçaktan görebilirsin. Bak, şurada bir dere var, gördün mü? Orada da bir baraj. Dereden baraja kadar her yer benim. Uçmayı niye seviyorum biliyor musun Yılmaz? Çünkü her şeye hakim olduğumu bana hatırlatıyor. Uçarken hakimiyet bende. İnsan yerdeyken bunu hissedemiyor. Nasıl? Buralarda yoluna girdi mi her şey?
Girdi Demir Bey. Abdesthaneler yapıldı, temiz su getirildi. Her şey yolunda.
Gafur'un yüzünden garibanlar ölecekti. Akılsız.
Ortalıkta da yok şu an.
He, annem İstanbul'a göndermiş.
İstanbul mu?
Bir mülk işi vardı da. Aslında hiç gerek yoktu ama. Hünkar Hanım'ın yaptıklarına bazen akıl sır ermiyor işte.
Demir Bey, izniniz olursa ben bir postaneye gideyim. Mektup atacağım mı?
Olur olur. Bana mektup geldiyse onları da al Yılmaz.